Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün endekse baktığımızda değerli arkadaşlar, endeksimiz X Bank önderliğinde yükseldi. Güzel yerlere geldi. Fakat yükseldiği zaman sosyal medyayı okuduğumda birçok üstad aylardır, yıllardır bankacılığı tavsiye ediyormuş. Bankacılığı söylüyormuş. Ben Finans Sohbet olarak yanlarında öyle kala kaldım. Yani hiç ben adım geçmiyor. Yani ben 2020 Mart ayından beri sürekli bankalara 0.40 dolarda girdim ve o zamandan beri işlem yapıyorum. Ancak sosyal medya zirveye çıktığında inliyordu. Bugün öğleden sonra, daha şu an saat 16.27, mesaiye gittiğimden dolayı arkadaşlar, nöbette ve vardiyalı çalıştığımdan dolayı maalesef 18'e kadar benim iş yerinde olmam gerekiyor. 18'i bekleyemiyorum kapanışı. İşlemlerimi cep telefonundan yapmak zorunda kalıyorum. O yüzden sizlere erkenden hazırlıyorum. Gönderdiğimde bu açıklamayı yaptıktan sonra şurada yayınlıyorum. Öğleden sonra bankalara satış gelirse bu arkadaşlar acaba ne diyecekler diye onu da merak ediyorum diye şu köşede sizlere tweet atmıştım. 16.27 muhtemelen şu anda satışlar başlamış olabilir margin call saatinden sonra. Neyse arkadaşlar, bu endeks yorumunu yarın yaparız. Bugün sizlere bir şey paylaşmak istiyorum. Yani birçok arkadaş, şimdi arkadaşlar bunun siyasette falan bir alakası yok. Bu insan olmamızla, insan onuruyla, insanca yaşamak için emeğin, iş gücünün, çalışmanın kıymetini anlamak için yapılmış bir çalışma bu video. Yani şimdi önce şunu bir okuyalım. Ondan sonra tekrar geriye dönelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu Bloomberg Habertürk terminalına düşen bir haber. Yeni KGF paketinin 120 milyar TL olması bekleniyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından hazırlıkları devam eden Kredi Garanti Fonu paketinin önümüzdeki günlerde kamuoyuna duyurulması, paketin başlangıç aşamasında 150 milyar TL civarında bir kefalet büyüklüğüyle açıklanması bekleniyor deniyor. Değerli arkadaşlar, şimdi bu 150 milyar TL ne demek? 150 milyar TL 8 milyar dolar demek. 8 milyar dolar. Yani bugünkü bizim %85 enflasyonun musibeti neydi arkadaşlar? Yani hafızalarımızı tazeleyelim. Bundan 3 yıl öncesine gidelim. Covid dönemine. O zaman bir kredi garanti fonu vardı. Kredi garanti fonu neydi miktarı? 250 milyar TL. 250 milyar TL 2020 yılının Mart ayında, evet Amerika'da finansal genişliyordu. Türkiye'de bundan, çünkü niye firmaları yüzdürmemiz gerekiyordu? Firmalar iş yapamıyordu. Her yerler kapanıyordu. İş yapamayan firmalara işte 2000 lira, 3000 lira, 5000 lira, yaklaşık Türkiye'de 800 bin civarında irili ufaklı firmalar var ve bunlara ucuz kredi garanti fonu altında bankalar aracılığıyla bir fon oluşturuldu. Ve bunlar da bankalar aracılığıyla dağıtıldı. 250 milyar TL bir dağıtıldı. Bir de son 50 milyar TL nefes kredisi adı altında 300 milyar TL bir kredi dağıtıldı 2020 yılının Mart ayında.
Bunun tsunamisi ne oldu 2020 yılında? 2022 yılında %85 enflasyon oldu. Çünkü neden? Mevcut hükümet faizi arttırmak istemiyor. Kabul ediyorum. Faiz günah. Ama enflasyon da hırsızlıktır. Enflasyonun da inmesi lazım. Yani enflasyon nedir? Hani bir laf vardır ya, çalış çalış bir karış. Yani toplumda gençler çalışmak istemiyor. Çünkü neden? Toplumda gençler neden çalışmak istemiyor? Çalışmak istememe sebebi çalışarak, emek vererek bir ev ve araba alma hayalini öteliyoruz. Geciktiriyoruz. Bu kredi garanti fonu da çıkarsa, 150 milyar TL'lik kredi garanti fonu çıkarsa da bu gençlerin bundan sonra ev ve araba alma hayali artık hayalde değil, imkansız hale gelir. Ya en azından 20 yıl, 25 yıl çalışır bir ev bir araba alabilirim diye hayal kurabilen insanlar bu kredi garanti fonu olmaz. Ya da bunun maliyetini herkese eşit paylaştırmak lazım. Bunun maliyetini nasıl her yere eşit paylaştırmak lazım? Sanayiciye de, üreticiye de, çalışana da, maaşlı bodro çalışanına da paylaştırmak lazım. Ya da bu kredi garanti fonunun kaynağını bulmak lazım. Yani kaynağını nereden bulmak lazım? Ya petrol olarak, ya maden olarak, bir mal olarak veya bir ürün veya hizmet olarak, bir kıymet olarak veya dolar olarak, yabancı para olarak bunun karşılığını koymak. Karşılığını koymazsak bu bizim yüzümüze tsunami gibi tekrar tokat vurur. Yani önce enflasyon düşüyormuş gibi olur ama ondan sonra bu 150 milyar TL'lik kredi garanti fonu tekrar yükselir. Kaynağı bulunamayan, çünkü neden? Biz zaten bir devalüasyon yedik. TL'de bir devalüasyon yedi bu orta gelir ve maaşlı çalışan insanlar, yani işçi, memur, köylü. Ama ikinci kredi garanti fonunun yapılan çalışmalar diyor ya bazı arkadaşlar 150 milyar TL çok büyük değil. Arkadaşlar 2020 yılında 300 milyar TL'de %85 oldu. Bu da onun yarısı. Ama biz şu an enflasyonu indirmeye tam başlayacağız. Enflasyon bu aydan sonra, Ocak ayından sonra kafasını kıracak, aşağı doğru inecek. Bu kredi garanti fonunun çıkmaması lazım. Yani iş yeri sahipleri, fabrikatörler, iş adamları ucuz kredi kullanacak diye maliyet bence maaşlı çalışanlara yüklenmemesi lazım. Çünkü emeğin, iş gücünün, çalışmanın harbi kıymeti kalmıyor. Bunun siyasetle hiçbir alakası yok arkadaşlar. Hiçbir alakası yok. Ben banka hisselerine yatırım yapıyorum. Bankalarda bu işin nemasını yer. Ne olur bu kredi garanti fonu çıkarsa? Arkadaşlar ne olur bu kredi garanti fonu çıkarsa? Bu kredi garanti fonu çıkarsa borsa coşar. Bankacılık endeksi coşar. Bankacılık, ama bu bir reel kazanç olmaz gene. Yine nominal kazanç olur. Yani borsamız 6.000 7.000 olur, dolar 25 olur. Borsamız 8.000 9.000 olur, dolar 30.000 olur. Ama senin maaşın o denli artmaz. Senin maaşın o denli gitmez ve her şeyin fiyatı o denli artar nominal olarak. Ama senin maaşın nominal olarak artmaz. Ben istiyorum ki reel bir kazanç olsun. Reel bir yükseliş olsun.
Şimdi arkadaşlar hükümet ne yapmaya çalışıyor? Nasıl enflasyonu düşürmeye çalışıyor? Devalüasyonla indirmeye çalışıyor. Mesela şu gözlüğü üretmek için açıklıyorum. Çok basit bir şekilde açıklayacağım. Fazla vaktinizi almayacağım. 7. dakikadayız. Şu gözlüğü üreteceğiz. Şu kalemi üreteceğiz. Şu kalemi üreteceğiz ve şu silgiyi üreteceğiz. Bunun için hükümet 100 lira para basar arkadaşlar. 100 TL. 100 TL. 20 lira bu kalem. 20 lira bu kalem. İşte gözlük. 20 lira da bu kalem. 40 60. Geriye kalan nedir? 40. 40 lira fazla para. İşte bu 40 lira fazla para enflasyondur. İşte bu 40 lira fazla para enflasyonu, yani 100 bölü 40, %40 enflasyondur. İşte bu %40 enflasyon, insanlar o 40 lirayı kullanarak şu silgiyi yaparlar. Böylece elimdeki gözlük, şuradaki silgi ve iki kalem 20 liradan her biri 100 lira olduğunda bu paranın karşılığı bu maldır. O zaman enflasyon %0 olur. Bakın enflasyon o zaman %0. Yani gözlük, silgi ve kalem bunun karşılığında hizmet de olabilir. Ama hizmeti elle tutamadığımız için hizmet söylüyorum, mal veya hizmet olması lazım. Enflasyon neydi? Enflasyon karşılığı olmayan para. Diyelim ki Merkez Bankası bir 100 lira daha bastı. Elimizde 200 lira var ama elimizde bu kadar mal var. O zaman elimizdeki bir tane 100 lira fazla. O zaman %100 enflasyon var deriz. %100 enflasyon var. Yani kredi garanti fonuyla şunu dağıttı. O zaman biz ne yapacağız? O zaman bunu kullanarak şu kulaklığı yapacak mesela. Şu kulaklık bu 100 lirayla. O zaman şu malları yaptık arkadaşlar. Bu malların yanına kulaklığı da yaptık 200 lira. O zaman bu elimdeki malların karşılığı 200 lira. O zaman bu paranın karşılığı 200 lira. Karşılıksız para olmadı mı %0 enflasyondur. Şimdi ne yapmaya çalışıyoruz? İşte biz ya da bu mal üretemezsen diyelim ki biz şu kulaklığı üretemedik arkadaşlar. Bakın şu kulaklığı üretemedik, tamam mı? Pardon. Şu kulaklığı üretemedik. Şimdi elimizde şu mallar var. 100 lira değerinde. O zaman bir 100 lira daha basılıyorsa ve biz mal üretemiyorsak devalüe etmeye çalışırız. Devalüasyon nedir? 200 lira var ya arkadaş. O zaman bu gözlüğün değeri 20 liradan 40 liraya çıkacak. Bu kalemin değeri 20 liradan 40 liraya çıkacak. Bu kalemin değeri 20 liradan 40 liraya çıkacak. Şu silginin değeri 20 liradan 40 liraya çıkacak. 5 kere 4, 5 kere 4 20. Elimde ne var? 200 lira. O zaman 0 olur. Yani zam gelmesi de aynı şey. Zam geldiği zaman ürüne zam gel gene 200 lira enflasyon %0 olur. İşte hükümet bunu yapıyor. Para basıyor ama mal ve hizmet üretmek yerine devalüe ediyor mal TL'yi ve böylece zam geliyor ürünlere. Ama senin alım gücün bu gözlük 20 lirayken 2 tane alırken 40 lirayken bir tane alıyor veya hiç alamıyor. Yani senin bu fiyat artışına maaşın yetmiyor. Şimdi hükümet ne diyor biliyor musunuz? Hükümet şunu diyor. Arkadaş şu 200 lirayı ben basmak istiyorum diyor.
İşte ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Bu 200 lirada basılırsa bunun yerine ya mal ve hizmet üretilecek. Ben de diyorum ki %84 enflasyon var. Zaten piyasada karşılıksız olmayan paranın miktarı %84. %84. Yani bence bu KGF'ye gerek yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu 200'ü de basarsak eğer bunun yerine mal ve hizmet üretmezsek enflasyon tekrar %100 olur. %120 olur. Çünkü niye? 200 lira vardı, 200 lira daha geldi. Arkadaşlar yani yediğimiz devalüasyon anlamsız kalır. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Yani vaktinizi çok almak istemiyorum. Siyasete de girmiyorum. İsteyen istediğini yapsın. İstediğin istediği kişiye oy versin. Ama eğer bu 200 lira fazladan 200 lira yine basılır, dağıtılırsa şirketler, bankalar ve şirketler coşar. Ki şirketlerin karlı karlı borsada uçar. Borsada pozisyon alan insan, ama her insan finansal okuryazar değil. Her insan finansı bilmiyor. Yani 150 bin lira insanlar mezar parası biriktirmiş, kefen parası biriktirmiş, 150 bin lira sağa sola atmış yaşlılar var. Yani o 150 bin lira olmuş şimdi 400 bin lira. Mezar ve kefen parası. Ne yapacak o adam? 150 bin lira biriktirdim diyor. Evladım ben nereden bileyim diyor ne olduğunu. 3 katını 4 katına gidiyor her şey. Veya 50 bin lira biriktirmiş. Bilmiyorum yani. Böyle yaşlılar da var. Yani o yüzden biraz dengeli olmak lazım. Yani enflasyon bir maliyettir. Enflasyonu bence çalışanlar, emekliler, köylüler, iş adamları, fabrikatörler ve sanayicilere de yüklemek gerekiyor. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.